Bu Lena. Lena bir sosyal hizmet uzmanı. Zor zamanlarında ailelere yardım etmek için onları evlerinde ziyaret eder. Arabası oyuncaklar, kitaplar ve büyük bir sabırla doludur. Bugün Lena, Leo'nun ailesini ziyaret ediyor. Leo ve küçük kız kardeşi Mia sık sık oyuncakları yüzünden kavga ediyorlar. Anneleri ve babaları bazen ne yapacaklarını bilemiyor ve yorgun görünüyorlar. Lena, tüm aileyle birlikte mutfak masasına oturur. Sakin bir sesle, "Hadi bir plan yapalım" der. Herkes ne istediğini söyleyebilir. Anne ve baba dikkatle dinler. Leo, kendisinin ve Mia'nın barış içinde birlikte oynadıkları bir resim çizer. "Artık kavga etmememizi diliyorum," diye fısıldar. Lena omzunun üzerinden ona bakar ve gülümser. Lena bir duygu saati önerir. Herkes ibreyi o an hissettiği duyguya getirebilir. Mutlu, üzgün veya kızgın. Böylece herkes diğerlerinin nasıl hissettiğini daha iyi anlayabilir. Ertesi hafta, duygu saatini denerler. Mia kulesi yıkıldığı için ibreyi üzgüne getirdiğinde, Leo gelir ve yeniden inşa etmesine yardım eder. Lena, anne ve babaya da yardım eder. Onlara evde sakin bir köşe nasıl oluşturacaklarını gösterir. Her şeyin çok fazla geldiği zamanlarda herkesin çekilebileceği bir yer. Aile birbirleriyle konuşmayı ve birbirlerini dinlemeyi öğrenir. Bağırmak yerine artık kelimelerini kullanıyorlar. Lena ile yaptıkları aile planı buzdolabında asılı duruyor. Lena birkaç hafta sonra tekrar ziyarete geldiğinde ev kahkahalarla doludur. Leo ve Mia oturma odasında birlikte oynarken ebeveynleri kanepede rahat bir şekilde oturuyor. Lena gülümser. Buradaki işinin bittiğini bilir. Bazen bir ailenin yeniden bir araya gelmek için sadece küçük bir yardıma ihtiyacı olur. Ve Lena bu yardımı getirmek için oradadır.